Düşman görüldü. Dikkat.
O kadar. Düşman görüldü.
Aga be arkaladı.
Gözlerini kapat. Bir düşman kaldı.
Spike yerinde.
Viper'a sıçtı.
Hop. Sen nereye?
Hop kadar.
Silah var. Hız kesmeyin. Yoksa yetişirler.
Dolduruyorum.
Silah var.
Spike bana atsana bir. Hadi acil at Spike. Beyler B'ye gidelim, bir taktiğim var benim.
Yardım.
Asansör taktiği mi? Asansörün oraya mı kuracaksın?
Aynen asansöre kuracağız.
Görüş sağlıyorum.
Sen biliyorsun orayı, boşluk olan.
Sonra da asansörün arkasından vuracaksın değil mi?
Aynen. Kim izliyor oğlum sen?
O taktikleri biliriz.
Sağ.
Geliyor. Reis geliyor, haberin olsun. O arka taktik yemez. Aynen oradayız.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Reis mi? Ses bu.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
O da geliyor be. Spike'ın başından ayrılmayın.
Dikkat.
Siz gidin, ben burayı kollarım.
Dolduruyorum.
Reyna operatörü var. Reyna, Reyna, Reyna operatörü var.
Jet. Sen o taktiği nereden öğrendin?
Yüksel Söz diye bir kanal var onunla.
Hangi taktiği?
Yok o Jet değilmiş ya. Bir tane.
Silah var.
Bir daha atsana.
Orada.
Gene aynı taktik.
Ben de o taktiği bir kanaldan izlemiştim.
Dolduruyorum.
Çok işe yaradı o taktik bana. Çok kill aldırdı.
At oğlum at at.
Hayır.
Viper. Dikkat et bombaya.
Çekilin yolumdan.
Bak Phoenix raplerim.
Düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Düşman görüldü.
Spike taşıyıcı öldürüldü.
Sakin ol canım.
Herkesten kahraman. Hop yukarı. Dolduruyorum.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Yanımızda bir şey götüremeyeceğiz. Harca hepsini.
Teçhizat lazım.
Param var.
Teçhizat lazım.
Sova param varsa bana at operatör. Sova operatör lütfen lütfen lütfen.
İste.
Gelin.
İste. Sağ ol. Sen
Sağ ol kardeşim.
sen niye
Burada bir yerde direkt param yok.
Ama taraf değiştirdik.
Dünyama hoş geldiniz. Kafasız.
Bana avcı derler.
Sova ne yapıyorsun ya?
Görüş sağlıyorum.
Gör, ben bilmiyorum nasıl kullanılır.
Beyler Spike'ı kursanız.
Sana spike.
Hadi Viper. Adam geldi.
Düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Geçti.
Hadi biraz hareket.
Aferin.
Adam headshot'ı gönderiyor.
Taraf değiştiriliyor.
Yürüyerek headshot atanı da ne bileyim yani.
Yük kalmadı.
Arkadaşlar örnek alın. Yürüyerek headshot atıyor.
Ben B'ye gideceğim. A'da 3 kişi olsun, ben Sova'yla gidiyorum. Reyna bir daha operatör çek.
Teçhizat lazım.
Düşman görüldü.
Ya hep senin yüzünden. 105 vurdum Sage'e. Ya ne yapıyorsun? Pro kuzu.
Adamlar B kuruyor.
Yolumdan çekil.
Koş asansöre git. Asansörün oraya git.
Spike yerleştirildi.
Düşman görüldü. Pardon bro.
Vur onu, vur vur vur.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Oha.
Oh be. Abi şaka mısın?
Oha. Noob musunuz ya?
Lan sus.
Bizde bu iş.
2 kill aldık. Daha ne yap?
Takımda birkaç adet noob bulunmaktadır.
Teçhizat lazım.
Titreyin.
Silah var.
Kaçın.
Yardım.
Burada birileri var. Birden fazlalar.
Yardım.
Mal mısın Suva? Bak oradan geçiyordu, vursaydın ya.
Bir düşman kaldı.
Ne yapayım?
Burası.
Arka.
Evet.
Spike görüldü.
Ben mi malım?
Oğlum ne yapayım?
Silah var.
Şerif'le oynadım. Para yok.
Ben mi malım? Ben solayım, ben mi malım? 3 kill alıyorum.
Yardım.
Ben biri daha gelsin sana.
Teçhizat lazım.
Oğlum kavga etmek için mi oynuyoruz?
Hayır.
Tamam o zaman kavga etme.
Teçhizat lazım.
Viper çok komik.
Acımıyoruz.
Çekilin yolumdan.
Dikkat. Dikkat.
Oha.
Düşman görüldü.
Düşman
Oha. Gerçekten oha.
Görüşürüz.
Ben de bütün onları nasıl aldım?
Hadi Viper ne?
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal pro kuzu. Kuzu ben.
Hop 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 hop.
Beyler Spike burada arkamda.
Dolduruyorum.
Spike burada.
Oha onu oraya kim koydu?
Hadi Viper alır.
Nasıl kaldı orada?
Jet çıktı oraya, jet jet.
Sage nasıl alacak onu? Çıkamaz yani.
Alamayacak zaten.
Son sayı.
Bunu kazanırsak savaşı da kazanıyoruz ona göre.
Silah burada.
Hadi.
Silah var.
Oğlum çok paranız var, bir şey alın bari.
500 mü?
Silah var. Silah var. Dikkat. Yüzleri kızarsın. Ultim hazır değil. Dikkat. Birden fazla düşman görüldü. Düşman görüldü.
Temizlendi.
Dikkat.
Bir düşman kaldı.
Viper orada, Viper orada. Arkadan geliyor Viper. Dikkat edin.
Bitti.
Helal.
Sıkıntı yok.
Savunucular kazandı.
Bu işte bitti.
Sıkıntı yok her zaman.